Sayın yolcularımız, Betplay'e hoş geldiniz. Max Win'e en kısa sürede ulaşacağımızı bildirmek isterim. İyi yolculuklar.
Betplay dünyasında sen de kazan. Her adımda bir fırsat, sen de göz at. Kartlar kırılır, şans açılır burada. Kazançlar bol bol, hepsi kapında.
Betplay'in ayrıcalıklı dünyasına hoş geldiniz. Size özel yenilikler ile karşınızdayız. Betplay yalnızca kazandırmıyor, ayrıca gözünüze de hitap ediyor. Koyu temadan sıkıldınız mı? Öyleyse sitemizin sağ üst köşesinde bulunan üç nokta üst üste tuşunu seçip iç sekmelerden ayarlar tuşuna tıklayıp sitemize özel iki farklı temaya daha erişebilirsiniz. Jet hızında çekim yatırımlarıyla Betplay sizlerle birlikte. Daha hızlısı mı? <laughs> Tanımıyorum. Betplay, kazananların adresi.